Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane küçük bir şey yapacağım. Bir ev yapacağım. Küçük zengin evi ve küçük küçük fakir evi yapacağız arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım. Birazcık evleri küçük yapacağım. Çok büyük yapınca güzel olmuyor. Böyle küçük yapalım ki tam zenginle fakir evi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoları için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi zengin evimizi yapalım. Şimdi fakir evimizi yapacağız arkadaşlar. Birazcık boyunu uzun yapalım. Bu kadar yeter mi arkadaşlar sizce? Yok, bu kadar yetmeyiz. Biraz daha büyütelim. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Bence bu kadar yeter, çok gerek yok. Şuradan çık. Çık, burası değil. Bak. Bak. Al, al. Tamamdır. Şu zengin evini bir yapalım. Zaten fakir evini çok büyük yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Çok büyük yapıp uğraşmayak. Tamamdır. Küçük ev yapalım. Tamam, böyle olur. Çok büyük yapmayacağım. Çok büyük yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Buraya da yaptım arkadaşlar. Şimdi bu kadar büyüklük yapar. Şimdi bir şeyler yapalım. Arkadaşlar 5 like'da bu modu size göstereceğim arkadaşlar. Modu yüklemek istiyorsanız 5 like'da göstereceğim. 5 isterseniz arkadaşlar beraber arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle falan oynayabilirsiniz. O yüzden 5 like göstereceğim. Bunu nasıl yüklemek için. Şimdi fakir evinden büyük büyük olmayacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, böyle çok az yapmayacağım. Bu evden sonra başka bir ev daha yapacağım. Bunun biraz daha büyüğünü yapacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam. Bu da böyle olsun. Çok büyük yapmamız gerek yok bu evi. Zaten bu ev fakir evi olduğu için arkadaşlar. Bu yüzden çok uzatmıyorum. Ama bu kadar arkadaşlar bu evi. Çok yapıp da alakası yok. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da yaptık. Arkadaşlar bunun kapısını da şöyle yapalım. Sonra da arkadaşlar başka bir evde yapacağım.
Arkadaşlar yaptım. Şimdi şu evlerin biraz daha da büyüklüğünü yapacağım. Arkadaşlar bunlar evler küçük. Büyük büyük büyüteceğim arkadaşlar. Şimdi buraya bir ev daha yapacağım. Kaç kat yapmışım? 4. Silelim. 1, 2. Kaç oldu? 3, 4. Tamamdır. Biraz daha da büyüteceğim arkadaşlar evi. Bu evi biraz daha büyük yapacağım. Tamam. Bu evi büyüteceğim. Bu ev gibi küçük yapmayacağım arkadaşlar bu evi. Tamam arkadaşlar. Az kaldı. Bakayım bir. Evet arkadaşlar bu evi daha da büyük yaptım. Bitmek üzere bu evde. Bu evi biraz daha büyük yaptım arkadaşlar. Tamamdır. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Çok az kaldı arkadaşlar. Şurayı siliyoruz. Tamam arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Bitti burası da. Şimdi bunun çatısı kaldı. Tamam arkadaşlar. Çatısı bitmek üzere. Arkadaşlar sonra bunun daha da büyüğünü yapacağım. Daha da büyükleri olacak. Hiç merak etmeyin. Çok az kaldı. Çatısı bitsin sonra başka fakir evini de birazcık büyüteyim. Tamamdır oldu. Tamam arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi buranın kapısını yapalım. Hop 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 hop. Buranın kapısını yapalım arkadaşlar. O toprak yaptım. Şöyle hop hop. Şimdi arkadaşlar fakir evini birazcık büyütelim. Fakir evisi çok küçük yaptım. Birazcık büyüt yapalım. 3, 4, 5. Tamam arkadaşlar 5 oldu. Bunu da 5'lik yapalım. Bu da zaten çok büyük yapmayacağım. Hop. Şu kadar yeter arkadaşlar bence. Ben fakir evi, zengin evi olsaydı biraz daha büyütürdük ama fakir evi olduğu için yapalım. Tamamdır. 3 kat yapalım bunu da. Tamam arkadaşlar bitmek üzere.
Tamam. Okey. Tamamdır arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bitti. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bunun kapısını yapacağım. Dur. Bunun kapısını iki kat yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi zengin evini ne yapsak? Şimdi bu ev çok büyük oldu da. Arkadaşlar şimdi bu evi biraz daha büyütsem mi acaba? Yok arkadaşlar büyütmeyeceğim ya. Bu kadar yeter bu evler. Şimdi arkadaşlar ben adımı yazacağım. Adımı yazacağım arkadaşlar. Ne oluyor? Tamam hocam. Çok büyük oldu bu. Evet. Bakayım yanlış mı yaptım? Çok iyi oldu. Tamam. Hop. Tamamdır. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Birazcık büyük yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Adımı yaptım. Paste'ın koy arkadaşlar. Şimdi başka da yazacağım arkadaşlar. Sadece böyle yapmayalım. Hop. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Eyüp yazdım. Buraya da yazacağım. Bunu da topraktan. Bunu da koyacağım arkadaşlar. Çünkü burası zengindi. Burası da fakir yazacağım. Bu çok güzel olmaz da bir şey olmaz arkadaşlar. Yok. Çok güzel oldu bu da. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi böyle yapalım. Bu da fakir yapıyoruz. Fakirsen güzel olmaz ki. Tamamdır arkadaşlar, hop. Çok güzel oluyor bu da. Arkadaşlar bu çok güzel oldu.
Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Sizin de ben adınızı yazayım. Ama yorumları yazın, sizin de adınızı yazacağım. Ama yorumlara yazmazsanız adınızı yazmam arkadaşlar. Bir de abone olmazsanız. Bakın arkadaşlar. Böyle oldu. Çok güzel. Gece oldu arkadaşlar. Şunu bir gündüz yapalım. Olmadı. Niye ki? Bunu şöyle hava durumu açık olsun. Aa. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız bunu. Şuradan şöyle gireceğiz. Şöyle gireceğiz. Saate gireceğiz. Gündüz yapalım. Açalım. Tamam arkadaşlar. O ne? Tamam arkadaşlar, gündüz yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğim. Başka bir yere bir şey yapalım. Eyüp, Eyüp. Tamam arkadaşlar. Şimdi yünden bir şeyler yapalım. Şöyle bir şey yazacağım. Arkadaşlar güzel olacak. Olmuyor. Çok uzaklaşlar ya. Tamam yapalım. Şimdi yazsam. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Bir şey yaptım mı? Ne yaptım acaba arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım, dur. Bak şunun yarısına bir gideyim arkadaşlar. Bir dakika. Kaçın. Ana arkadaşlar ölüyordum. Hı. Buraya. Hı. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.